Ben otuz üç yaşında yürüme engelli birisiyim. Anlaştığım, evlenmeyi düşündüğüm, evlenip ayrılmış bir erkek çocuğu olan bir bayan var. Ancak babam bu bayanla evlenirsem hakkını helal etmeyeceğini söylüyor. Bu konuda çok katı, ağır sözler söylüyor. Mezarıma dahi gelme, beni sil diyor. Kesinlikle ikna olmuyor, olmaz da. Dinimiz açısından ne yapmalıyım? Çok sıkıntıdayım demişler hocam.
Öncelikle Rabbim yardımcısı olsun diyerek dua etmekten başka bir şey elimizden gelmiyor.
Amin inşallah.
Rabbim hakkında hayırlısını nasip etsin ama illaki o işin olması değil.
Amin. Amin.
Tabi burada e, mesele iki yönden bakmak gerekir. Birincisi fıkhen, yani hukuksal olarak baktığımız zaman e, Müslüman bir erkek buluğ çağına ermiş ise ve akli melekeleri de yerinde ise gerek evlilik konusunda gerek alışveriş, ticari muamelat konularında ebeveynin izni olmasa da yapacakları bu nikahlanma veyahut da tasarruf geçerlidir.
Hı hı.
Yani burada ebeveynin razı gelmemesi nikaha zarar vermez, özellikle erkek için.
Evet.
Ee, kadın için de Hanefi mezhebinde böyledir ama Şafii mezhebi bu noktada farklı düşünmektedir.
Hı hı.
Sual eden erkek olduğu için meselemizi o doğrultuda hareket ettirdiğimiz zaman <clears throat> bu kişinin ebeveyni buna onay vermese de nikahlanması sahihtir.
Evet. Evet.
Ama tabii ki e, şunu irdelemek lazım. Ebeveyni buna niye onay vermiyor? Yani eğer burada gerçekten namusla alakalı veyahut da ahlaki yapıyla alakalı bir sıkıntıdan dolayı veya o çocuğun göremediğini belki ebeveyn görmüş olabilir. Bununla alakalı bir mesele varsa e, bu güzel bir şekilde ifade edilir ve o konuda ebeveyne hak verilerek e, bu diretilmemelidir.
Hı hı.
Ama yok sadece örfi olarak işte e, sen bekarsın, dul bir kadınla evlenmen doğru bir şey değil tarzında bir bakış açısı ise bu doğru değil. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam dahi ilk evlilikleri hep e, dul olan bayanlarla olmuştur. Hatta yaşı kendinden büyük olan bayanla evlenmiştir. E, ki bu belki örfi olarak e, farklı şekilde değerlendirilse de dinimizde herhangi bir mahsuru gerektiren bir durum değildir. Bir kadının dul olması veya bir kadının e, eski kocasından çocuk sahibi olması. E, ama tabii ki yadırganma meselesi örfi bir yadırganmadır ama doğru bir yadırganma da değildir. Eğer başka bir problem yok ise.
Evet.
O yüzden burada kardeşimize tavsiyemiz ebeveynin, yani babasının bu konudaki tepkisinin nedenini bir araştırsın. Nedeni gerçekten dini bir hassasiyet ise buna e, razı gelsin. Kendisi de bu manada tepkisini de zaten koysun.
Hı hı.
Ama yok dini bir hassasiyet değil de tamamıyla işte örfi bir hassasiyetten kaynaklanıyorsa bunu güzel bir lisan ile ona aktarabilsin veya birilerine aracı koysun, onun e, saygı hürmet ettiği kişilere aracı koysun. Ona şunu demek gerekir, yani senin istediğin tarzda e, hiç evlenmemiş bir gelinle evlenip de sana asi olmasındansa işte dul olan bir bayanın sana gerçekten bir gelinlik yapması daha iyi olmaz mı?
Evet.
E, şeklinde e, onun anlayacağı bir lisanı münasebi ile ona bunları ifade etsin. Ama her halükarda ailesini karşısına almasın deriz. E, Rabbim kolaylık versin. Zor bir iştir gerçekten. E, Rabbim muvaffak etsin ama şunu da temenni etsin. Her daim duasında hayırlısını Allah'tan istesin. İlla ki işin olması yönü değil.
Evet, en önemlisi.
Hakkında ve hakkımızda hangisi hayırlıysa Rabbim onu nasip etsin şeklinde inşallah dua etsin.